Milletimizin büyük acısına sebep olmuş, büyük hüzne sebep olmuş yetmiş sekiz canımızı kaybettik. Vesilesiyle başlayan tartışmaların, daha cenazelerimiz defnedilmeden başlayan tartışmaların gündemimize yeni, yeni dahil ettiği bir, bir derdimiz daha oldu. Kamu yönetim reformuna ihtiyacımız var diye zaman zaman söylüyorduk. Bu kadar büyük bir acıdan sonra katiyetle bir kere daha ortaya çıkmış oldu. Bir yetki tartışması, bir suçlu arama hesabının hevesinin içerisinde bir bilek güreşi. Daha acılarımız bu kadar tazeyken memleketin gündemini kaplar hale geldi, getirildi. Efendim, belediye suçluydu, Turizm Bakanlığı suçluydu derken yetmiş sekiz canımızı iki bin yirmi beş yılında kaybetmiş olmamızın standartlarını tutturamamış otel işletmeciliğinin, sigortacılığımızın, efendim denetim mekanizmalarımızın çalışmamışlığının, denetime bağlı olarak ihmali, kabahati, kusuru olanların cezalandırılması imkanlarının, işte yargı dahil diğer denetim mekanizmalarının müeyyidelerle buluşmamasının ağır bedelini her gün yaşıyoruz. Her başımıza gelen hadisede yaşıyoruz. Binalar yıkılıyor, yaşıyoruz. Oteller yanıyor, yaşıyoruz. Afet bölgelerinde imarda, iskanda yapılan usulsüzlüklerde yaşıyoruz, yaşıyoruz. Ülke çok uzunca zamandır başına felaket geldikten sonra bağıran çağıran, bilek siyasi bilek güreşi yapan bir kaos görüntüsü vermeye başladı. Türk siyaseti uzunca zamandır sorunları çözebilen, çözdüğü sorunlarla iftihar edebilen bir maharet merkezi olmak yerine Türk siyaseti uzunca zamandır mazeret üreten, muhatap suçlu aray-, ararken avantaj kollayan bir, e, yönetim zafiyeti alanına dönüştü. Dolayısıyla Türkiye'de siyasetin ciddiyete, siyasetin mesuliyete, Türkiye'de yönetimin denetime ve kaliteye ihtiyacı var. Türkiye iyi yönetilmiyor. Türkiye kötü yönetimine konu olan denetimsizliklerden mutlaka insanların kaybına, mal can kaybına sebep olacak savrulmalar yaşıyor. Bütün bunlar içerisinde denetimdeki bozulma hukuktaki yozlaşmayla eşitleniyor. Hukuktaki yozlaşma Türkiye'deki toplumsal gerilim alanlarımızı, kutuplaşma alanlarımızın tamamını ciddi enerji yükleyerek kırılma noktasına getiriyor. Bu memlekette adalet, adalete itimat, adalete bağlı olarak yaşam standartlarımızın kullanacağı bir mekanizma kurulamazsa, insanlar kendi haklarını kendileri arama ihtiyacına düşerse buradan kaos hesabı yapan herkesin heves ettiği imkan bulunabilir. Dolayısıyla Türkiye'de acilen bir adalete, siyasetin gölgesinden uzaklaşmış, herkesin sığınacağı liman olan bir adalete ihtiyaç var. Tecrübe ettiğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de dahil, son dönem özellikle artan siyasi münakaşaların merkezinde daha önce yirmi sekiz Şubat'ta, sonra Ergenekon davalarında, sonra on yedi yirmi beş sürecinde, daha sonra da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine bağlı efendim adaletin siyasetin gölgesinde kaldığı tartışmaların da siyasetin yargıyı sopa olarak kullandığı suçlamalarının öznesi olacak bir takım kötü örneklerle karşılaştık.
Şimdi bunlardan memleketi kurtarmanın bir yolu var. Ne kadar siyasallaştı, ne kadar siyasallaşmadı, ne kadar denetledi, nasıl denetledi, kimin lehine karar verdi falan bu tartışmalarda dünyada bu işlerin önünü arkasını çok rahatlıkla inşa edebilmek mümkün. Başka metodolojiler de mümkün. Hükümetin bu kadar baskın olarak H S K üzerinde, baskın olarak Anayasa Mahkemesi üzerinde, baskın olarak atamalarda, kendi partilerinde aday olmuşları efendim adalet mekanizmalarının bugün cezalandırma denetleme mekanizmalarının başına getirerek kullanan bir siyasi tasarruf, adaletin herkesin sığınacağı bir liman olduğu duygusunu topluma veremez. O yüzden adalet mekanizmasının yeniden dokuzuncusunu planladık ama hala herkesin sığınacağı liman haline getiremedik adalet reformunun. Efendim kamu, kamuda yeni tecrübe ettiğimiz bir metodoloji, metodoloji güya bu. Bütün kurumların içi geçti. Devlet denetleme mekanizmaları çalışmıyor. Devlet denetleme kurumu çalışmıyor. Devlet denetleme kurumu çalışmadığı için buna bağlı olarak davalar, kamu vicdanında açık olan davalar hukuk yoluyla kapatılmış gibi oluyor. Muhsin Yazıcıoğlu davası kapatıldı. Sinan Ataş davası e, kimin öldürüldüğü, niçin öldürüldüğü müphem kalacak şekilde kapatıldı. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı'nın efendim daha önce attığı tweetlerle, Ümit Özdağ'ın daha önce iki bin yirmide yaptığı konuşmalarla, iki bin yirmi birde yirmi ikide yaptığı konuşmalarla, Cumhurbaşkanlığı hakaretten e, bahisle önce gözaltına alınıp yer, yerine ve yetkisine de bakılmaksızın Antalya'da yapılmış bir konuşmayı efendim Ankara'da değil İstanbul'da yetkilendirerek böyle yönetmek, daha önce kötü örneklerini eleştirdiğimiz işlerin bir örnek, örneğini de biz oluşturuyoruz demektir. Dolayısıyla dikkat edilmesi lazım gelen şey şudur: kamu vicdanında kapanmıyorsa sizin hukuken kapatmanızın bir anlamı yoktur. Kamu vicdanında bu işin hakkı budur duygusu oluşmuyorsa sizin hakkı budur diye aldığınız kararların millet vicdanında bir karşılığı yoktur. Dikkat edilmesi lazım. Adalet mekanizması doğru çalışmazsa adaletin olmadığı memleketlerde sefalet doğuyor. Adaletin olmadığı ülkelerde zulüm doğuyor. Adaletin Adaletin tecelli etmediği memleketlerde bu mekanizma çalışmadı diye toplumsal beraberliğimizi pusulamak isteyenlere imkan doğuyor, fırsat doğuyor. Türkiye'nin en çok korumak zorunda olduğu şey adalettir. Şu anda Türkiye'nin en fazla ihtiyacı olduğu şey adalettir. Şu anda memleketimizi toparlayacak olan en mühim imkan adalettir. Şu anda siyasetin sorumluluğunu taşıyıp milletine vaat edeceği en mühim vaat adalettir. Bizim siyasi sorumluluğumuzun, muhalefetin vazifesinin, iktidarın gerçekleştirmek olduğu ne varsa başı, sonu adalettir. O yüzden adalet mekanizmasının yargının sopasıymış gibi algılanacağı uygulamaların önüne bizzat hükümet geçmelidir ki adalet bu memlekette herkese lazım olacak duygusuyla herkesin sığınacağı liman, kararlarından herkesin emin olduğu bir karar merci haline gelsin. Geçmişte Balyoz, Ergenekon balyoz davalarında FETÖ savcılarına sağlanan imtiyazlar bugün bazı insanlar için konuşuluyorsa aynı şeyleri tekrarlayarak farklı sonuçlar bekleme heveslerimizden de kurtulmamız gerekiyor. Çok tekrar ediyoruz. Tekrarlamaktan da vazgeçmeyelim. Bir zihniyet devrimine ihtiyacımız var. Bunu kabul etmeliyiz. Efendim biz millet olarak istisna olmayı çok seviyoruz. Biz millet olarak bir şey olmaz duygusuna çok yakın duruyoruz. Efendim biz dahil, kendimiz dahil kalacağımız yerlerle, kalacağımız otelle ilgili bize mesela dense ki efendim buranın yangın söndürme sistemi yok. Biz pek bunu umursamaz bir milletiz. Efendim bize dense ki efendim siz burada kalıyorsunuz ama itfaiyemiz bugün arızalı. Biz bunu umursamayız millet olarak. Efendim yağmurlama sistemimiz çalışmıyor dense bunu umursamayız. Otele giriş yaparken dense umursamayız. Efendim kablolarımızın yanmazlığı ile ilgili bir aşınma olmuş, kablolarımız yanabilir yangın çıkarsa dense biz otelde kalmaktan vazgeçmeyiz, kalırız. Ama burada problem şudur. Vatandaşın böyle olması devlet için mazeret değildir. Hükümet için mazeret değildir. Hükümet vatandaşına rağmen vatandaşını korumak zorunda olan yönetim merkezidir. Dolayısıyla vatandaş hükümeti kendine benzetmiş olmadı aslında. Hükümet vatandaşına benzeyerek kendisini teselli etmeye çalışıyor. Efendim ya kayıplarımız var. Bir Sayın Cumhurbaşkanı'nın katıldığı cenazelerde milletimizin hüznünü paylaşmasını beğendik. Çok kıymetli bir şeydir. Devlet yöneticilerimizin bizimle beraber hüznümüzü paylaşması, biz ağlarken bizimle beraber ağlamasını çok severiz biz. Merhametli yöneticileri severiz. Ama hükümetin merhamet gösterisi, hükümetin merhamet göstermesi cenazelere katılıp sadece ağlamak değildir. Ağlamamıza sebep olanları ağlatmaktır. Yani hükümetin vazifesi bizimle beraber saf tutup cenazelerde ağlamak değil, cenazelerimizin olmasına sebep olan ihmali, kastı, kabahati, kusuru olanları ağlatmaktır. O yüzden aciz devlet görüntüsüne, efendim merhametli devlet görüntüsünü vereceğiz, merhametli devletiz görüntüsünün içerisinde aciz devlet görüntüsüne sebep olacak bu tip işlerden kurtulmanın bir yolu vardır. Denetim mekanizmalarını çalıştırmak, istifa mekanizması dahil ahlaki üstünlüğünüzü muhafaza edeceğiniz şekilde sorumluluk almaktır. Efendim hiç kimse istifa etmiyor gördüğüm kadarıyla. Herkes birbirini suçluyor. Herhalde biz istifa edeceğiz. Yani biraz daha utanmazlarsa herhalde biz istifa edeceğiz. Yani bu yönetim iddianızı taşıyamadığınız, milletinize sözünüzü tutamadığınız, denetimi gerçekleştiremediğiniz, bu kadar can kaybına sebep oldunuz. Hiç kimse istifa etmiyor. Utanma, utanmazlığın bu kadarını ilk defa bu düzeyde, bu umursamazlıkta görüyoruz.
İkinci, üçüncü günden itibaren başlayan o suçluydu, bu suçluydu, denetim yetkisi bizde değildi, onlarda değildi falan, bunun bile tefrik edilmesinin mümkün olmadığı bir e, süreç varsa bu kamu yönetiminde ciddi bir reform ihtiyacı var demektir. Belediye mi denetleyecek, itfaiyenin yetkisinde miydi? Turizm belgelerini kim verdi? Turizm belgelerini ruhsatlandırırken veren mi denetleyecekti? Sigorta kurumu mu denetleyecekti? Daha önce tatbikat yapıldı, otel sahibi mi suçluydu? Falan bu işler hep bütün davalarda aynı şey oluyor. Konuşuluyor, herkes içine katılıyor. Sonra iş bittiğinde koca bir yük kamu vicdanında, sonra üç beş tane aslında en son cezalandırılacak üç beş kişinin üstüne suç bırakılıyor ve millet aslında toplumda yapanın yanına kar kalıyor duygusuyla devletine itimadı sarsılıyor, yönetime, yönetime dair güveni sarsılıyor. Efendim milletin hizmetini görmek anlamında siyasete, siyasetçiye itimadı kalmıyor. İşte böyle zamanlar Türk siyasetinin de e, en çok itibar kaybına sebep olduğu zamanlardır. Hesap sormadığı, hesap vermediği, denetlemediği, suçluları bulmadığı, suçluları cezalandırmadığı, kendini istisna yapmaya çalıştığı zamanlar siyasetin, yönetimin insandan, ahlaktan, yönetimdeki hakikatten, hikmetten koptuğu zamanlardır. Böyle zamanlarda memlekette kaos planlayanlar için mümbit şartlar oluşur. Teşekkür ederim. Sorusu olan varsa sorularınızı alacağım. Var mı sorunuz? Yok.
Sayın Başkanım, e, Kartalkaya örneğini verdiniz tabii. E, geçmişte yaşanan maden faciaları, deprem, e, birçok olay gösterdi ki asıl sorunlar maalesef yargı önüne çıkartılmıyor. Burada bir e, liyakatla ilgili bir sorun tartışılabilir, adaletle ilgili bir sorun tartışılabilir ama asıl sorunlar nedense olayın e, biraz daha geri planda kalıp biraz önce verdiğiniz örnekte belki en alt kademedeki kişiler yargı önüne çıkartılıyor.
Doğru.
Geçmişten günümüze bunun tabii özetlediniz az önce. E, yani burada yaşanan asıl sorun e, o kadrolardaki işte liyakatli e, kadroların oluşturulamaması mı? Yani o denetim görevleri yapması gerekenleri yapmaması.
Mekanizma bence. Bence mekanizma. Siyasette en kötü tartışma şudur efendim. Ahlak tartışması siyasette, siyasetin sağ çıkamayacağı bir tartışmadır. Onlar yaptılar, biz yapmayacağız denmek yerine denetim mekanizmaları kuracağız demek zorundayız biz. Efendim hükümet biraz e, suistimal etti, biz etmeyeceğiz denmez. Efendim onlar e, bu mevzuda işte çok heves ettiler, mala mülke tamah ettiler, biz etmeyeceğiz denmez. Ama mekanizma kurmak zorundayız. Avrupa bu işlerde çözümü iyi kuralla bulmuş. İyi kural koymak ve kurala uymak. Kurala uymayanları cezalandırmak. Bizde Türk siyaseti çoğu zaman istisna olma hevesine kurban gitmiştir. Kamu ihale kanununda da böyledir bu. Yönetimdeki keyfiliğin bütün detaylandırılmış hasarı buradan çıkar. İdare kendi koyduğu kuralın istisnası olmak ister. Kendi koyduğu kuralın istisnası olmaya karar verdi mi siyaset, hem ilkeyi bozar, hem hukuku bozar, hem denetimi bozar, hem yaşam kalitemizi bozar. Her mevzuda böyledir. Kayyum atarsınız, kendi koyduğunuz kurala uymazsanız hukuku bozarsınız. Efendim denetim mekanizmalarını çalıştırmazsınız, ucu size değiyor diye, ucu size değmesin diye mevzuyu dosyayı kapatırsınız, siyasette yetkinin ahlakını bozarsınız. Dolayısıyla Avrupa, Avrupa'da bu anlamda standartları çok kıymetli buluyorum. Biz de biraz şark toplumu e, özellikleri var. Biz iyi kurala değil hala iyi insana bağlıyız. Biz hala iyi insan kurgusu üzerinden yürüyen bir milletiz. Elbette iyi insanlar olmalıyız ama iyi insanı kurala uyan insanla eşitlemeliyiz. İyi yönetimi kurala kaideye uyan yönetim, hesap veren yönetimle birleştirmeliyiz. Bunların birleşmediği, bu mekanizmaların çalışmadığı yerlerde hep aynı suistimaller oluyor. Yani üç yüz maden faciasında üç yüz bir vatandaşımız vefat ediyor. Sorumlu neredeyse hani hiç madenle alakası olmayan insanlara kalıyor mevzu. Neredeyse efendim oraya o kazıkları kim çaktıysa, o maden direklerini kim koydu, oraya kadar gidiyor mevzu. Dolayısıyla işletme standartları itibariyle bir, denetim standartlarıyla itibariyle bir şey, e, ortalama dünya standartlarıyla eşleşecek bir şey bizim ülkemiz için oluşturulamıyor. Kamu ihale kanununda da böyledir, denetim mekanizmalarında böyledir, imar iskan işlerinde böyledir, depremde böyledir, afette böyledir, yangında böyledir. Hepsinde aynı şeyle karşılaşıyoruz. Tam olarak sizin sorunuzla bağlı olarak tam olarak aynı şeyi söylüyorum. Yani Türkiye'de efendim imar affına konu ediyorsunuz. İmar affına konu ediyorsunuz. İmar affını yapabilirsiniz ama bunun da yapmanın bir standardı vardır. Binaları denetlemiyorsunuz mesela. Affettiğiniz binaların yapı denetimini, raporlarını bakmıyorsunuz, kontrol etmiyorsunuz. İnsanlara sorumluluğu yükleyerek kanunu öyle çıkarıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kanundan istifa edenlerin efendim herhangi bir kaybı olursa bu kaybı başvurduğunuz için hükümet üstlenmeyecek, siz üstlenmiş oluyorsunuz. Yani insanlara heves ettikleri, ev alamadıkları için yaptıkları ve yapı denetimine uymaz standartlarda yapıları için heveslerine ya da mağduriyetlerine suçu onlara bırakarak imkan veriyorsunuz. Diyorsunuz ki daha önce ruhsatsız tabutlarda yaşıyordunuz. Şimdi tabutlarınızı ruhsatlandırdık. Şimdi bu mekanizmanın değişmesi için bir zihniyetin değişmesi lazım. Devlet insanlarını insanlarından koruyacak. Devlet kendi insanlarının hangi standartlarda yaşayacağını, hangi standartlarda yaşayabileceğini bilecek. Bu standartları tutturmak için denetlenmeye de razı olacak, hesap vermeye de razı olacak. Vatandaş da bilinçlenecek. Vatandaş vergisini verdiği devletin kendisini hangi standartlarda tatile, hangi standartlarda efendim e, konuta, hangi standartlarda yaşama, hangi standartlarda çalışmaya falan mecbur ettiğini bilecek, onu soracak. Efendim her işimizde, her işimizde yani meslek, e, MESEM diye bir uygulama var mesela, orada da aynı şey. Efendim imar kanunu çıkıyor, orada da aynı şey. Efendim dere ıslahları ile ilgili bir proje, orada da aynı şey. Tarım alanları hepsinde aynı denetimsizlikten heves eden bir siyaset mekanizması çalışıyor, heves eden. Dolayısıyla orada bunun bir tek yolu var. Bizim hani iktidarımızın e, mesuliyeti, biz iktidar olursak bizim mesuliyetimiz denetlenmeye dairdir. Denetim mekanizmalarının sağlıklı çalışmadığı hiçbir ülke ayağa kalkamaz. Yani bu ülkeye efendim biz denetleneceğiz diyerek de olmaz. Denetim mekanizmaları hükümetten bağımsız objektif kurumlar olmak zorundadır. Sizi denetleyeni siz atarsanız o sizi nasıl denetleyecek ki?
Yani sizi denetleyecekleri siz atıyorsanız sizi nasıl denetleyecek bu insanlar? Sizin aleyhinize karar verecek olanları siz atıyorsanız ve bunlar sizin tasarruflarınıza bağlıysa bu adamlar sizin aleyhinize nasıl karar verecekler? Sizin partinizde milletvekili adayı olmuşları denetim mekanizmalarının başına getirirseniz bu adamlar sizin aleyhinize nasıl karar verecekler? O yüzden bu mekanizmanın düzelmesi lazım. Türkiye'de tecrübe ettiğimiz sistem çok açık olarak şunu gösterdi ve çok pahalı gösterdi bunu. Biz bu cari sistemle denetlenemiyoruz. Bu cari sistemle yüksek standartlı yaşam şartlarımızı oluşturamıyoruz. Mümkün değil. Bu sistemin değişmesi lazım. Denetimi açık hale gelmesi lazım. Herkesin denetimi açık hale gelmesi lazım. Bu mekanizmaların sağlıklı çalışmasının önündeki tek engel siyasetin hevesi hırsıdır. E, siyaset haklı. Şimdi konuşuyorlar, haklılar. Adalet Bakanı haklı. E şimdi Turizm Bakanı da haklı. Belediye Başkanı da haklı. Görünüyor, konuşuyor ki herkes haklı. İtfaiye de haklı. Yahu otelin sahibi konuşuyor, o da haklı. Bak o da haklı. Müşteriler konuşuyor, müşteriler kim haklı ya? Ölenler mi? Ya, haksız yani. Ya bu ölenler haksız yani. Bu, bu can kaybını otuz bin lira vermekle, buraya gidip kalmakla, çocuklarına birkaç gün tatil için imkan sağlayıp oraya gidip üç beş gün çocuklarıyla ara tatilde mutlu olmak isteği olan vatandaş. İşte oraya gidiyor mevzu. Kimse biz suçluyuz, biz kabahatliyiz demediğine göre bu yakında galiba şuraya dönecek bu vatandaşlar. Bu otelin standartlarını sormalıydılar. Yanlarında yangın tüpü göndermeliydiler falan gibi bir yere gidecek. Neredeyse oraya gidecek yani. Sizin için yanınızda e, acil durumlar için bir set yoktu. Niçin yangın söndürme tüpünüz yanınızda değildi falan diye. Neredeyse vatandaşı otelde kalanlara demek üzeredir. O yüzden bu sorumsuzluğun önüne geçilecek olan bir devlet ciddiyetine ihtiyacımız var. O devlet ciddiyetini kurmak da çok kolaydır. Kuralı vardır. Bu ülke böyle e, bir ayıplı Orta Doğu demokrasisi değildir. Bu ülke güçlü bir ülkedir, büyük bir ülkedir. Bu ülkede başımıza gelen her felaketin arkası, önü siyasetin kendisini koruma duygusundandır. Siyaset kendi haddini, hududunu bilsin. Memlekette kanun da var, kural da var. Uymazsanız, kanun kurala uymazsanız, sizi kanunla kuralla denetleyecek mekanizmaları boşa düşürürseniz bu memlekette bu acılar yaşanmaya devam edecektir. O yüzden denetim mekanizmalarının sağlıklı kurulacağı bir ülkeyi acilen kurmak zorundayız. Her acıdan sonra böyle konuşmaktan da kurtulmak zorundayız. Her acıdan sonra, her yaşadığımız acıdan sonra. Yani bir oldu peşinden Konya'da bina çöktü biliyorsunuz. Ya ara ara hiç gün sektirmiyoruz yani. E denetimleri yapılmamış. Ruhsatlarına bakılmamış. Efendim bu, burada kim kalıyor bakılmamış. Bir sürü, bir sürü ihmaller silsilesi. Yani aslında hasbelkader yaşıyor vatandaş. Biz orada bir afet yaşıyoruz. İstanbul'dan ses geliyor Fikirtepe'de. Ses geliyor. Buranın alt zemini ile ilgili denetim yapılamadı diye ses geliyor. Ne zaman kendimize geleceğiz? Orada bir afet gelince. Bu sefer orada gideceğiz. Orada da işte diyelim Bayındırlık Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız orada. Kimse yetkili bakan orada açıklama yapacak. Orada başlayacak bu sefer. Belediye mi suçlu?
Turizm Bakanlığı mı suçlu, Ulaştırma Bakanlığı mı suçlu falan. O yüzden bu, bu iki bin yirmi beş için bunu memleketimize yük görmeliyiz, utanç görmeliyiz. Bu konuştuklarımızı bile utanç görmeliyiz. Ee, bu kadar kaybın üstüne mesuliyetli, ciddiyetli hükümetler, siyaset böyle şeyler konuşmaz, ayıptır. Hesap verecekler, hesap verir. Denetlenecekler, denetlenir. Yargı çalışır, bağımsız yargı çalışır ve karar verir. Ama bu Türkiye'de kamuoyunda son söz hakim bir duygu var. Yapanın yanına kar kalıyor. Asla gerçek suçlular cezalandırılmıyor. Mutlaka en zayıf halka bulunup mevzu kapatılıyor. Bu algıyı değiştirecek ciddi bir adalet ihtiyacı vardır bu memleketin. Evet.
Sayın Yavşan, soru son bir soru daha.
Buyurun.
Sayın Özdağ gözaltına alındığı süreç itibariyle dikkat çektiği bir konu vardı. Sayın Kaşif Kozluoğlu öğle üzerinde suikastın olacağına dair böyle bir endişesini e, kamuoyuyla paylaştı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendi endişesi ama ben orada ilkesel olarak şöyle bir şey söyledim. Kamu vicdanına yük olur dedim bu, bu tip uygulamalar. İlkesel olarak itiraz ediyoruz. Şuna itiraz ediyoruz. Siz bu arada mesela çocuklarımızın kırk yıldır canını katleden bir, canına kasteden bir cinayet şebekesinin başına Öcalan'a meclisi gösteriyorsunuz. Umut hakkı diye. Yani Öcalan'a umut hakkı diye meclisi gösteriyorsunuz. Özdağ'a ümit hakkı diye hapsi gösteriyorsunuz. Şimdi bu ikisinin arasındaki boşluğu vatandaş vicdanına yük eder. Yani çocuklarının katiline meclis, bir siyasi parti her söylediğini tasvip etmek zorunda değilsiniz. Her söylediğini biz de tasvip ediyor değiliz. Ama mekanizmanın böyle çalışması yüktür. Efendim daha önce çok oldu bu memlekette. Daha önce tersini söylediklerinin bugün düzünü savunmak ya da düzünü söylediklerinin tersini savunmak siyasete ve siyasetçiye olan güveni çok sarstı. Suikastla ilgili bilmiyorum, Ümit Bey kendisi öyle bir şey paylaşmış olabilir. Gerekçesini kendi bilir. Ama burada genel olarak fikir ifade hürriyetinin, efendim e, tabii ki hukuksuzluk yapma hürriyeti değildir bu. Tabii ki ağzına her geleni aklına geldiği gibi konuşma hürriyeti değildir bu. Toplumsal sorumlulukları vardır. Siyasetçilerin de sorumlu davranması gerekir. Hele böyle kritik zamanlarda toplumsal faylara enerji yüklememek lazımdır. Ona da dikkat edilmesi gerekir. Ama işte Cumhurbaşkanı'nı hakaretten alıyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz ki bu e, içeri tutulma imkanı vermez size. Cumhurbaşkanı hakaretten içeride kalmayacak. Sonra soruşturmayı muhtevasını, eksenini kaydırarak güya derinleştiriyoruz diye iki bin yirmiye yirmi birde yapılmış konuşmaya çekiyorsunuz. Bunların hepsi hukukun siyasallaştığı algısını oluşturuyor. Yani siz aslında yargıyı sopa gibi kullanıyorsunuz algısını oluşturur, güçlendirir bu. Aslında orada yetki, yetki tartışmasına da bakmak lazım. Antalya'da konuştu diye alıyorsunuz. Ankara'da yemek yerken alıyorsunuz, İstanbul'a götürüyorsunuz. Sonra mevzunun gündemi değişiyor. Cumhurbaşkanı hakaretten başka bir gündeme dönüyor falan. E, Tayyip Bey bu siyasi olarak bu işlerin mağduru olmuş bir e, kendisi siyasetçidir. Yani şiir okudu diye E, o zaman da aynı şeyler ona söylenmişti. O zaman da bu hatırlayın yirmi sekiz Şubat sürecinin netameli zamanlarıydı. O netameli zamanlarda, normal zamanlarda şimdi okusanız aslında e, tahrik edici bulunmayan şiirler o gün tahrik edici bulundu. Çünkü dindarlık tartışmaları, laiklik tartışmalarıyla birbirlerine girildiği zamanlardı. O zaman şiir tahrik edici bulundu. O zaman halka alenen kin, nefrete, tahrik teşvikten Tayyip Bey zindana düştü. Tayyip Bey kendisi zindana bu kasıtla düşmüş, düşürülmüş biridir. Yani sen halka alenen böldün, kin ve nefrete teşvik ettin, tahrik ettin falan diye böyle bir suçlamayla e, zindana girdi. Dolayısıyla e, ondan sonra zindandan iktidara giden yolunda bu mazlumluğun bir payı vardır. Dolayısıyla millet onları unutmaz. Siyaset müdahale eder, efendim siyaset konuşur, siyaset kavga da eder ama siyaset yargıyı kendisine siper etmez. Siyaset kendisine yargıyı sopa etmez. Böyle bir algının oluşmasına e, çok özenle e, engel olmak lazımdır. Çok özenle engel olmak lazımdır. Yani bu millet başına bir şey gelirse sığınacağı adalet diye bir mekanizma yoksa nereye sığınacak? Kriminal hale gelir, siyaset kriminal hale gelir. Siyaset çatışma alanı haline gelir. O yüzden ben ilkesel olarak şurada durmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin görüntüsü böyle muhaliflerin yargı yoluyla susturulduğu falan gibi bir algı hükümete de ziyandır, devlete de ziyandır, siyasete de ziyandır. Buna ihtiyacımız yoktur. Tedbir mekanizmaları şakır şakır çalışır. Efendim if, karakol şeyi vardır. Yurt dışı çıkış yasağı koyarsınız, karakola çağırırsınız, ifadeye çağırırsınız. Bunlar kaçak göçek mekanizmalar değildir. Ama Türkiye'de bir keyfilik var. Bu keyfilik halen devam ediyor. İşte kayyum meselesinde Ahmet Türk'ü biliyorsunuz dışarı çıkardılar. Cezaevinde sağlık şartları çok bozuldu diye dışarı çıkardılar. Devlet Bey'in o anlamda bir konuşması olmuştu. Peşinden çıktı, çıkarıldı. İki seçim kazandı onun üstüne. Sonra yine kayyum atandı. Şimdi İmralı müzakereleri falan diye başlayan sürecin öznesi Ahmet Türk. Bir taraftan böyle yapıyorsunuz, bir taraftan siyasetçilerle ilgili böyle bir süreç işletiyorsunuz. Bu görüntü iki bin yirmi beş Türkiye'si içinde kamu vicdanında adalet bekleyenler için de yüktür. Yani bu görüntü iftihar edilecek bir görüntü değildir. Ne kadar güzel, harikulade bir ülke görüntüsü değildir bu. Buradan hep, bu, hep beraber ülkeyi düze çıkaracaksak ülkeyi neyle düze çıkaracağımızı bilmemiz lazım. Güvenli ülke, huzurlu ülke ancak adaletin gölgesinde kurulabiliyor. Adaletin olmadığı memlekette ne olsa olmuyor. Adaletin de herkesin sığınacağı liman olacağı kadar siyasetin, her şeyin gölgesinden bağımsızlaşarak kurtulması lazımdır. İnşallah o günler için emek edeceğiz, alın teri dökeceğiz. Böyle bir şey mümkün diyenlerin yirmi üç yıldır adaleti bu şekilde tutuyor olmaları da siyasi, siyasi vaatleriyle düşünüldüğünde çok büyük bir kayıptır. Yani ismi Adalet ve Kalkınma olan bir partinin yirmi üç yıllık karnesinin böyle olması Adalet ve Kalkınma Partisi için de bence zayıf bir karnedir, yüktür. Teşekkür ederim. Var mı bir şey? Haydi bakalım. Haydi Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Merhaba.
İyi abi, sen nasılsın? Burada mısın?
Buradayım. Sen bakayım
Ben şeye gireceğim. Divan.
Öyle mi?
Devam edeceğim. Müsaade. Onun harici
Hoş geldin.
Sen ne zaman biter? Ben
Diğer hocam,